Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Sizinle birlikte saç uçlarımdaki kırıkları alacağız. Nasıl da dan diye konuya girdim değil mi? Uzatmadan aferin bana. <laughs> Her neyse, nasıl alacağız ama bu yıllar yıllar önce, o kadar da yıllar önce değil de tabii ki bir tane herkesin paylaştığı videolar vardı. İşte saçınızı burada topluyorsunuz alnınızda, uçlarını kesiyorsunuz falan. Ben de onu uyguluyorum, onu yapıyorum ve sizinle birlikte yapmak istedim bu sefer de. Saçlarım aşırı şekilde kırılmaya başladı. Zaten gördüğü işlemlerden dolayı işte sürekli boyamam kaynaklı. Saçım yani nemini de yitirdi. İyice kuru bir saç olmaya başladı ve daha da kırılmaya başladı. O yüzden saçınızı tararken ıslak taramaya dikkat edin. Önce saç uçlarını tarayın. Daha sonra üstten aşağıya doğru taramaya başlayın. Bu daha sağlıklı olur bence tabii ki de. Sonra hangi makasla kesmeliyiz? Elimde iki tane makas var. Şimdi onlarla, hatta şöyle göstereyim. Bunu görürseniz daha güzel olur. Çünkü klasik, herkesin evinde bulunan makaslardan. Bu kaş makası, bu da dediğim gibi klasik makas. Ben kaş makasıyla kesiyorum. Çünkü bu yani daha iyi oluyor bununla kesmek. Şimdi bunu anlattığımda daha iyi anlatabileceğim kendime. Bununla kestiğiniz zaman kırık kesiyorsunuz, tekrar kırık görünüyor. O yüzden bunu kullanmak sağlıklı değil. Bunu önermiyorum. Kullanıyorsanız da bence kullanmayın. Bunu kullanın. Çünkü bu daha iyi. <laughs> Her neyse. Şimdi ben saçımı yıkayacağım. Yani birazcık böyle nemli olsun, ıslak olsun. Ondan sonra geleceğim. Sizinle birlikte hemen kesmeye başlayacağız. Yıkayayım, hemen geliyorum. Evet, saçımı ıslattım, geldim. Şimdi biraz kuruttum ben zaten. Saçımı ıslatırken de başım önde ıslattım. Zaten hani böyle normal düz bir şekilde taramayacağım. Böyle tarayacağım. Böyle keseceğimiz için. İlk önce birazcık yağ süreyim. Hem de yumuşatsın saçımı. Yıkarken saç kremi de kullandım. Çıkarken iyice o yaşlığını aldım. Şu an su falan akmıyor. İyi. Taramaya başlıyorum. <laughs> Şimdi ilk önce uçlarını tarıyorum. Önce uçları açılsın ki yukarıdan açtığım zaman rahat tarayabileyim.
Saçımı düzgün bir şekilde taramaya çalıştım. Aynadan da bakıyorum bu arada. Şimdi de bu tarakla güzelce düzelteyim. Taradıkça sular akmaya başladı. İyice kurutayım da ondan sonra keserken bu sefer yamuk yumuk oluyor. İyice emsin. Kötü oldum kız. Tişörtümü ters giymişim. Çaktırmayın. Saçımı bağladım. Önüme bezi sereyim de dökülürse önüme dökülsün. Ucunu tekrar bir sıkayım. O kadar yağ sürdük, onlar da araya gitti. Her neyse. Bu tarağı kullanacağım. Normalde saç boyası şeyleri oluyor ya, biraz daha ince taraklar. Onlar da var da. Ya da onu getireyim ya, bir dakika. Evet. Haydi bismillah deyip başlıyorum. Şimdi önce bir boyutuna bakayım. Ne kadar kessem. Çok kesmeyeceğim. Ayrıca bir de şöyle bir şey de var. Şunu da belirteyim. Hani tüm saçlar zaten burada toplanmıyor. Yani şuralarda kısa saçlar da var. O yüzden ucundan alabildiğimiz şekilde alıyoruz. Üst kısımlarında dağıtıp ben öyle küçük küçük atışlar yapacağım.
Bunu yaparken de şeyi sevmiyorum. Böyle toplanıyor burada ya. Keserken öne doğru gidiyor. Yamuk oluyor. İşte o kısım sıkıntı oluyor. Tıpkı böyle keserken öne doğru gittiği gibi. Tarakla düzeltiyorum. Şöyle aynada bakayım. Bir tık şurası yukarıda, şurası aşağıda. Hemen ona da bir el atayım. Gördüğüm kadarıyla, görebildiğim kadarıyla. Tamam, şimdi burayı şöyle karıştıracağım biraz. Buralarda küçük küçük saçlarım var. Oraya yetişmeyen. Onları da mesela böyle tutuyorum. Birazcık küçük küçük uçlarından açıyorum. Tarayacağım normal. Ha, dünyam aydınlandı. <laughs> Önümü tam ayıracağım şimdi. Ben ön kısmı yaparken, keserken bazen örneğin önler kısa arkası uzun kalsın istediğimde şu an yapmayacağım da göstereceğim ama mesela önleri ayırıyorum. Burayı böyle ayırıyorum diyelim. Burayı böyle ayırıyorum. Örnek gösteriyorum. Tarıyorum. Belli bir yerden makası belirliyorum ya da buradan, buradan, buradan ay kesiyormuşum. Böyle böyle kesiyorum. Tabii burayı kesiyorsunuz ama burayı keserken çok zorlanıyorsunuz. O yüzden birazcık eğer şeyse saçınız çok kıymetliyse, çünkü bazılarınki öyle ay ben saçımı kıyamam kesemem diyenler var. Eğer öyle bir şeyseniz zaten tek başınıza böyle bir şey yapmayın. Ama hani olsun ben saçımla oynamayı seviyorum, düzeltirim, bir şeyler yaparım diyorsanız yapabilirsiniz o şekilde. Ben sadece şu an kırıklarını alacağım. Küçük yani şu şekilde minik minik. Ne olur ne olmaz belki yetişememiştir diğer türlü. Aslında ön kısım yetişmiştir de arka kısım yetişmemiştir. Aslında arkaya bakmak lazım. Oraya bakarız. Saçlarımın buraları kısaydı benim. Buralar kesin yetişemedi. Yani arka kısımları yapamadığım için yani tek başıma mecbur kendi kendime bakıp bir şekilde. Yo be, gene de kesilmiş belli. Ya da burası o kadar kırık değildi.
Zaten ucundan aldığım için çok simetrik olmasına gerek yok. O yüzden takılmayın. Şuraları tekrar kontrol edeyim. Şöyle tekrar. Tamam. Olmuş. <laughs> Arkadan nasıl göründüğünü de göstereyim. Saçımın arkadan hali de bu şekilde. Umarım düzgün duruyordur. Şöyle birazcık sallayayım. Umarım düzgün duruyordur. Bak ha, takıldım. Bir de şuradan bakayım. Düzgün duruyordur. Durmuyorsa da kendim zaten gider aynada düzeltirim daha sonra. Evet, benim elimden gelen bu kadardı. Yapabildiğim bu kadardı. O kadar sakin sakin konuşmadan sonra <laughs> ses tonumun yükselerek ortama girişi. <laughs> Her neyse. Beni izlediyseniz, buraya kadar geldiyseniz kanalıma abone olmayı, like atmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı, Allah ne veriyorsa hepsinden birer fırt çektirmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.